Arkadaşlar video burada durduruyorum. Size süper bir haberim var. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz şu anda satışta. Görmüş olduğunuz gibi ilk tişörtümüz Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs tişörtü. Ve elimde görmüş olduğunuz başka bir Huggy Wuggy tişörtü daha var. Ve arkadaşlar bakın, elimde hem Huggy Wuggy hem de Kissy Missy tişörtümüz var. Ve tabii ki de Huggy Wuggy tişörtümüz bir tane daha var. Evet arkadaşlar, şu anda bu Huggy Wuggy tişörtlerimiz satıştadır. Siz de anne ve babalarınızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü Huggy Wuggy tişörtlerimiz var. Hemen anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtlerini almalarını isteyin. Huggy Wuggy tişörtlerinden sipariş vermek istiyorsanız şu anda ekrana çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Ve ekranda çıkmış olan Instagram hesabımıza giderek de oradan da sipariş verebilirsiniz. Demiş olduğum gibi siz de bu Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtlerini almalarını isteyin. Ekranda çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Ve şu anda ekranda tekrardan çıkmış olan Instagram hesabına giderek de arkadaşlar Huggy Wuggy tişörtlerimizi görüp satın alabilirsiniz ve sipariş verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp sipariş numarasına yazarak tişörtlerimizi sipariş vermek ve ekrana çıkmış olan Instagram hesabımıza giderek oradan da sipariş verebilirsiniz. Ve açıklama kısmına internet sitemizin linkini bırakıyorum. İnternet sitemize giderek de hızlı ve kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Mutlaka anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs tişörtleri almalarını isteyin. O zaman videomuza devam edelim. <gasps> Aa, oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar. Bakın ekran gidip gidip geliyor, görüyor musunuz? Sanırım aa bak bak ekran gidip gidip geliyor. Lan ne oluyor ekrana? Ha, kendini düzeldi. Arkadaşlar Subway Surf'ün gece 3'te dünyasına girerseniz bunlar oluyor gördüğünüz gibi. Çünkü dünyası çok büyük arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte burası Subway Surf'ün dünyası. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te Subway Surf'ün dünyasına gireceğiz. Evet arkadaşlar, harika bir videoyla bugün karşınızdayım. Video başlamadan önce 5'ten geri doğru sayacağım ve şu an videoyu izleyen herkes aşağı taraftan videoya like atsın. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bugün Subway Surf'ün gece 3'te dünyasına gireceğiz. O zaman yorum herkes Subway Surf yazsın. Subway Surf yazanlara kocaman bir kalp atıyorum. O zaman videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Subway Surf'ün dünyasına şu anda girmiş bulunmaktayız. Hatta gördüğünüz gibi karakterim Jake, yani bu benim arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi burada tek yapmamız gereken arkadaşlar oynamak için tıkla yazıyor. Oynamak için tıklaya bastım. Evet şu an oyuna girdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an ben buyum, Jake'im arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda zıplayabiliyorum ve altıma kaykay bile alabiliyorum gördüğünüz gibi. Evet şimdi kaykayla bu şekilde altınları, yıldızları topluyorum arkadaşlar. Pardon. Eğilemedim ve öldüm. Şu an öldüm arkadaşlar. İlk defa oyunu sizinle beraber oynuyorum, hem de saat gece 3'te. Şimdi buraya tekrardan ben eski halime döndüm arkadaşlar. Hemen şuradan geliyorum. Jack'i seçiyorum ve Jack oldum gördüğünüz gibi. Oynamak için tıkla diyor, tıkladım. Tamam. Ha, buradan böyle zıplıyoruz arkadaşlar. Tamam. Eğilmek için ne yapacağız? Eğilmek için ne yapacağız? Zıplayayım ben buradan. Ha, sadece zıplıyorum arkadaşlar. Tamam, zıpladım. Şöyle altınlarımı aldım. Arkadaşlar bu arada arkadan gelen kişiye çok dikkat etmem lazım. Şöyle yıldızları, altınlarımın hepsini topluyorum. Şu an Subway Surf'ün dünyasındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, görüyor musunuz? Burası Subway Surf'ün dünyası. Evet bakın görüyor musunuz? İşte Subway Surf'ün dünyası burası arkadaşlar. O tren raylarından falan böyle atlayıp zıplıyorduk ya, işte orası burası arkadaşlar. Şimdi şöyle altınları topluyorum. Oha, Bir gizemli kutu buldum. Gizemli kutuyu açayım arkadaşlar. İçinden ne çıktı? Aa, içinden çok değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle açayım ben bunu. Açayım bakayım. Aa, içinden hoparlör çıktı, görüyor musunuz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi içinden hoparlör falan çıkıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde böyle bir sprey var şimdi. Şöyle hemen gidiyorum. Bakın burada bir tane. Aa arkadaşlar buradan aşağı düşebiliyor muyum? Aşağı düşemiyorum. Bakın gördüğünüz gibi oyunun sonuna geldik. Ha, ben buraya boyama falan yapabiliyor muyum? Neyse şuradan atladım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane kaykayımı aldım ve kaykayımla şöyle gidiyorum. Hop, altınları da topluyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kaykayda gidiyorum, zıplıyorum, hop. Arkadaşlar ay, burada bir tane maymun var. Hey maymun kardeş, ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar maymun burada bir şeyler yapıyor gördüğünüz gibi. Maymun ne yapıyor bilmiyorum. Hemen şuradan şöyle geliyorum. Ben buradan zıplayarak geçiyorum. Arkadaşlar burada hayır bana çarpacak. Lan gel lan seninle yarışalım. Arkadaşlar hadi biz bununla yarışıyoruz. Hadi. Hadi bakalım yarışıyoruz. Evet şu an yarışı biz kazanıyoruz. Bakın şu an onu geçiyorum arkadaşlar. Zıplama bölümü geldi. Zıplıyorum buradan. Bir daha zıplıyorum. Hadi. Aha o bizi geçti arkadaşlar. Şu an o bizim önümüze geçti. Bakın onu geçmemiz lazım arkadaşlar. Hadi kaykayımızla onu geçmemiz lazım. Şöyle geçiyorum. Aa burada gizemli bir kutu var. Oyun bitti burada. Ha hemen buraya geçiyoruz. Aha arkadaşlar onun önüne geçtim gördüğünüz gibi. Evet şu an onun önündeyiz bakın. Ya sen orada geride kalırsın öyle işte. Arkadaşlar OFC ailesinin gücü işte, görüyor musunuz nasıl onu geçtik? Bakın arkamdan geliyor. Yarış yapıyoruz şu anda. Aa karşıdan tren geliyor bir de. Ben buradan nasıl geçeceğim? Aa öldüm lan. Öldüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldüm ya. Of ya, evet yeniden bu dünyaya geldik arkadaşlar. Şimdi buradan farklı bir karakter seçeyim. Evet gördüğünüz gibi burada bir sürü arkadaşlar. Bakın karakterler var. Jake'in, aa Jake bu var. Ninja var arkadaşlar. Dogbot var. Fresh var. King var. Ama ben yine kimi seçiyorum tabii ki de arkadaşlar. Hop tabii ki de Jake'i seçtim arkadaşlar. Oyuna başlamak için dokun diyor. Başladım arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz bir spreyle bir şeyler falan çizebiliyor muyum? Aa Roblox yazdım bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Trenin üstüne bakın Roblox yazdım. Şuraya da yazayım hadi. Hadi ben bir de buraya yazayım arkadaşlar. Bir de gideyim şuraya yazayım. Şuraya da yazabiliyor muyum? Evet tamam şuraya da yazdım. Şimdi kutu var. Kutuyu açalım arkadaşlar. Kutunun içinden altın çıktı. Şansımıza bakın ya. Evet kaydıramı aldım. Ben şöyle kayıyorum arkadaşlar. Hop şöyle zıplıyorum. Hop şöyle trenlerin üstünden gidiyorum. Aa burada ayakkabı var. Ayakkabıyı alabiliyor muyum? Ayakkabıyı aldım. Oo daha yüksek yerlere zıplıyorum. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi daha yüksek yerlere zıplıyorum. Hemen şuraya zıplayayım. Aa bakın oyunun ortasında kaldım. Arkadaşlar görüyor musunuz? İlk defa oyunun ortasında kaldım. Şöyle bir daha Aa, arkadaşlar ayakkabı süremiz bitti ne yazık ki. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar Subway Surf'ün dünyası cidden çok büyük gördüğünüz gibi. Hemen şuradan şöyle atlıyorum. Bakın buraya geçtim. Bakın görüyor musunuz? İşte Subway Surf'ün dünyası bu kadar büyük arkadaşlar. Burası Subway Surf'ün dünyası. Bakın çok büyük arkadaşlar ya. Subway Surf'ün dünyası cidden çok büyükmüş. Şuradan şöyle zıplıyorum arkadaşlar. Aa maymun kardeş yine burada. Maymun kardeş ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar maymun kardeş burada böyle oturuyor. Evet burada gördüğünüz gibi Sünger Bob var. Sünger Bob sen ne yapıyorsun? Sünger Bob'a çarptığımız zaman bir şey oluyor mu? Olmuyor. Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum. Şurayı da aa bakın burada mavi şeyler var. Bu mavi şeylerden aldım. Şuraya şöyle boyama yapıyorum arkadaşlar. Bakın hop şöyle mavi şeyleri de alalım. Bu mavi şeyler ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Evet şöyle altınları tekrardan topluyorum ben. Bakın şurada arkadaşlar şunların aralarından geçebiliyor muyum? Geçtim. Aa bunların aralarından da geçtim. Bu ne arkadaşlar? Ya burada yine maymun var ya. Bu oyunda cidden çok maymun varmış arkadaşlar. Ben bu kadar maymun olduğunu bilmiyordum bu oyunda. Şöyle gidiyorum. Bakın şurada para çantası var. Aa elimde. Aa altın saçıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Etrafa altın saçıyorum. Oo arkadaşlar kutunun içinden ne çıkardım? Aa bakın adam beni kovalıyor. Hayır. Bakın beni kovalıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oo güvenlik beni kovalıyor arkadaşlar şu an arkamda. Koş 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 koş.
Oo, şu an daha yükseklere zıplıyorum arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Hayır, ölmemem lazım. Ölmüyorum. Hayır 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 hayır, ölmemem lazım. Arkamda şu anda. Aha, öldüm arkadaşlar. Beni yakaladı ve öldürdü arkadaşlar. O güvenlik gördüğünüz gibi beni yakaladı ve öldürdü. Görüyor musunuz? Ben şimdi o güvenlikten intikam alacağım arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Tekrardan Jake'e dönüştüm. Hemen şu oyuna başlayalım. Başla bakalım. Hemen şöyle geliyorum. Bu trenin her tarafını boyayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle boyuyorum. Bakın her tarafını şöyle boyama yapıyorum. Aa, tamam. Şimdi şöyle gizli kutumu açıyorum. İçinden farklı bir şey çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle alıyorum kaykayımı ve arkadaşlar gidiyorum. Aa bak bir kere aha şunu almam lazım. Şunu aldım arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi of, ayakkabım bakın yüksekte, görüyor musunuz? <gasps> Aa, oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar. Bakın ekran gidip gidip geliyor. Görüyor musunuz? Sanırım aa bak bak bak, ekran gidip gidip geliyor. Lan ne oluyor ekrana? Ha, kendini düzeldi. Arkadaşlar Subway Surf'ün gece 3'te dünyasına girerseniz bunlar oluyor gördüğünüz gibi. Çünkü dünyası çok büyük arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte burası Subway Surf'ün dünyası. Ben şöyle arkadaşlar gizemli bir kutu aldım. Gizemli kutunun içinden ne çıkacak? Açalım hadi kutuyu arkadaşlar. Ne çıktı? Elimde mavi bir top var ya. Topla bir şey yapamam ki. Neyse. Şöyle gidiyorum. Altınlarımı toplayayım arkadaşlar. Kaykayımı aldım ve yürüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan zıplıyorum. Diğer dünyaya geçiş yapıyorum. Evet, diğer dünyaya geçiş yaptım. Hop şöyle altınlarımı topluyorum arkadaşlar. Hop bak bak, seni yakalayacağım oğlum. Seni yakalayacağım. Şöyle zıplıyorum. Seni yakalayacağım. Az kaldı. Arkadaşlar az kaldı. Ben bunu yakalayacağım şimdi. Sünger Bob var. Sünger Bob'un da üstüne zıpladım. Bırak lan onları bana. Onları ben toplayacağım. Evet. Şöyle altınlarımı topluyorum arkadaşlar. Hop şuradan bir daha zıpladım. Arkadaşlar bu arada daha fazla Subway Surf dünyası hakkında. Aha öldüm. Tam size duyuru yapacaktım. Arkadaşlar daha fazla Subway Surf videoların gelmesini istiyorsanız şu anda videoyu durdurup like atmayı unutmayın. Bu videoya 5000 like gelirse Subway Surf hakkında daha fazla video çekeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sefer kim olayım biliyor musun? Evet, bu sefer Subway Surf'ün kız versiyonu oldum. Evet, bu sefer Subway Surf'ün kız versiyonu oldum arkadaşlar. Şimdi tekrardan şöyle altınlarımı topluyorum. Bakın bu maymunlar görüyor musunuz? Maymunlar buraya çıkmış arkadaşlar. Evet, maymunlar oraya kadar bile çıkmış. Şöyle zıplıyorum. Kaykayımı alıp hatta. Hayır, yine öldüm ya. Yine öldüm. Of, yine öldüm arkadaşlar ya. Bir türlü düzeltemiyorum kendimi ya. Neyse bu sefer yine Jake olacağım ya. Ben yine Jake olacağım arkadaşlar. Evet, Jake oldum. Bu sefer buraya gidebiliyor muyum? Aha arkadaşlar bakın güvenlik orada, görüyor musunuz? Bakın tepeye tırmanmış. Acaba onu... Aha bir dakika. Benim arkamda mı? Ha, gelmedi arkadaşlar. Güvenliği gördünüz değil mi? Yukarıda beni bekliyordu. Neyse ben şöyle gidiyorum arkadaşlar. Şuradaki parkurları bir tamamlayayım. Şuradaki parkurları bir tamamlayayım. Evet şöyle zıplıyorum arkadaşlar. Zıplıyorum. Hop şöyle şöyle bütün parkurları. Aha şimdi daha yüksek zıplıyorum arkadaşlar. Bakın şuradan şuraya zıplayabiliyor muyum? Zıplayamıyorum arkadaşlar. Karşı dünyaya geçemiyorum. Oyun beni engelliyor çünkü. Evet, gizemli kutu aldım. Şu gizemli kutuyu açalım. Ne çıktı içinden? Oo arkadaşlar para çıktı yine para. Bakın para dağıtıyorum etraf. Bak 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 bak, tamam şunu açalım bir de. Bu gizemli kutunun içinden çıktı. Yine para çıktı arkadaşlar ya. Para bizi seviyor arkadaşlar. Para cidden bizi seviyor. Ne kutu açsam para çıkıyor arkadaşlar içinden. Şöyle zıplıyorum buradan. Hop tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar şunların hepsini toplayayım. Hop topladım. Şunları da toplayayım. Hop şuradan zıplıyorum yine arkadaşlar. Aa bak yine o bayıldı. Gördünüz mü? Bir daha zıplıyorum. Hop şuradaki yeri geçeyim hemen. Mavi şeyleri de alayım arkadaşlar. Şuradan da zıplayabiliyor muyum? Zıpladım. Tamam şu altınların hepsini topluyorum. Arkadaşlar şu an oyunda ikinciyiz. Oha inanamıyorum. Oyunda ikinci sıradayız. Bakın görüyor musunuz? Şu an oyunda resmen ikinci sıradayız. Evet şöyle hadi bunu geçmemiz lazım arkadaşlar. Bunu geçmemiz lazım. Seni geçmem lazım, tamam mı? Aa geçtim bunu.
Vallahi geçtim arkadaşlar. Süper oldu, tamam. Şunu şu ayak tekrar da şunu alıyorum. Bakın böyle daha yükseklere zıplayabiliyorum arkadaşlar. Böyle zıplayalım. Onu geçtim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu oyunda bizi kimse geçemez. Bu oyunda bizi kimse geçemez. Evet. Hayır. Lan tren geliyor. Trenler geliyor arkadaşlar. Trenlerden kaçmam lazım. Şöyle trenlerden kaçmam lazım. Her an her yerden tren gelebiliyor. Hah, zıpladım arkadaşlar. Şuradaki trenin üstüne zıplayabiliyor muyum? Şuradaki bir tren beni alabilir mi lütfen? Trenin üstüne zıplayamadım ya. Bir yerden tren gelecek ama. Aa arkadaşlar. Oo, farklı bir dünyaya girdim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bugün Subway Surf'in gece 3'te dünyasına girdik. İnanılmaz eğlenceli bir videoda. Videoyu like atmayı ve aşağıdan kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Daha fazla Subway Surf hakkında videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonun yanında bir bildirim işareti var. Bildirimleri mutlaka açın. Lütfen herkes bildirimleri açsın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.